Herkese merhaba. Bugün e, kremalı mantar çorbası yapacağız sizinle. Tereyağımı attım. Tereyağımın şimdi erimesini bekliyorum. Altını açalım iyice. Tereyağı erisin hemen. Evet, tereyağım eridi. iki yemek kaşığı unumu ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum tereyağı ve unu birlikte. E, kavururken karıştırıyorum. Karıştırmayı bırakmayın. Yoksa topak topak olur. Topak topak olmasını istemiyorum. Yavaş yavaş kokusu çıkmaya başladı. Evet, kokusu tamamen çıktı. Hafif rengi de değişti. Şimdi ince ince doğradığım mantarlarımı içine atıyorum. Yine karıştırıyorum biraz. Mantar hafif suyunu salacak. Zaten lezzeti burada. Bu noktada biraz kısabiliriz altını. Çok güzel. Suyumu ekliyorum. Azar azar ekliyorum. Birazcık koydum. Aa, bu arada hemen e, sarımsağımızı doğrayalım. Bir diş sarımsak doğrayacağım içerisine. Ben sarımsağı çok seviyorum yemeklerde. Genellikle her şeye atarım. Hem lezzet veriyor hem çok faydalı. Bir diş attığınızda da çok etkilemiyor yemeğin tadını. Hani bozar diye düşünmeyin. Baskın bir tat olur diye düşünmeyin. Öyle olmuyor. Evet, çok güzel oldu. iki su bardağı kaynamış su ekledim. bir su bardağı kadar yine ekleyeceğim. Kaynamış suyumu. Bu şekilde bir üç dört dakika kadar kaynamaya bırakıyorum.
Biraz altını açalım. Biraz karıştıralım. Burada da sütümü kaynattım. Yoğurt mayalayacağım birazdan. Ilımasını bekliyorum. Evet, kaynamaya başladı. Bir paket krema atıyorum içerisine. Dilerseniz sütle de yapabilirsiniz. Hazır krema da kullanabilirsiniz. Ben bu sefer hazır krema kullanarak yaptım. Diğer türlüsünü de yaparız. Evet, bütün kremamızı attık içine. Şimdi karıştıralım. Hmm, şahane oldu. Karabiber ekliyorum. Ve tuzumu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Tam kıvamında harika bir çorba oldu. Dereotumu da hazırladım. Servis ederken de üstüne dereotunu serpiştirin. Muhteşem. Biraz kısıyorum altını. Kapağını da kapatıyorum. Hafif aralık bırakalım. Bir beş dakika bu şekilde pişsin. Çorbamız hazır. Kaseye koyuyorum. Biraz suyundan alalım. Evet, kremalı mantar çorbamız hazır. Afiyet olsun.